Şimdi tabii bazı yeni komşular, yeni bugün buraya katılımcılar, bizi takip edenler, ya ne oluyor böyle seçim geliyor, işte başkan gelmiş burada, hatta çok da şey olmayan tabiri caizse biraz uyduruk temel diyeceğim ama olsun. Biz sahiplendirmek istiyoruz. Ne oluyor falan diyebilirsiniz. Sebep şu komşular. Bugün itibariyle 15. mi 16. mı okulun temelini atmış oluyoruz şu geçmiş 20 gün içerisinde. Şimdi başlarsak en kısa zamanda bitiririz. Bakın 15 Eylül'de bitirecek okullar var. Bu okulda inşaatla beraber yürüyeceği için bir sene diyoruz. Yoksa 15 Eylül olmasa 15 Şubat'ta bu işi bitirdik inşallah. Başlamak bitirmenin yarısı. Onun için böyle başlıyoruz. Bizim için seçilmiş, meçilmiş önemli değil. Biz zaten yapıyoruz, başkaları konuşuyor. Bizim işimiz bu. Şimdi yarın hemen bu düzeyin en başında Adnan Kahveci Bulvarı'na yakın Sağlık Kent bitişiğinde meşhur Ukra İnşaatı'nın hemen karşısında kadın konuk evini temelini atacağız. Kadın konuk evi. Yani Allah göstermesin bir ablam kızdı eşine, ya ne yapayım bak devlet bana bir yer, belediye bana bir yer yapmış, devlet bana bir yer yapmış. Gider orada iki kafamı dinlerim diyecek. Ama sakın heveslenmeyin ha. Gelip orada iki misafir olacak. <laughs> Yüzme havuzlu bir yer olacak. Böyle termali falan da olacak inşallah. Böyle güzel eskiden sığınma evi değil, sığınma evini kaldırıp attık. O onura aykırı şeyler onlar. Kadın konuk evi diye konuk evi yapıyoruz. Yarın da inşallah onun temelini hep beraber atacağız. Çok güzel bir proje olacak inşallah. Bir başka bir şey var mı daha? Biliyor musun? Yarın ne var? Bak bak. He? O ayrı bir şey, ufak bir şey. Bitti mi? Son mu? Yarın bir tane mi? Tek bir tane. Yeter. Kadın konuk evi güzel, güzel bir proje. Ben hayırlı olsun şimdiden bu bölgeye, bu insanımıza, Esenyurt'a, ülkemize hayırlı olsun diyorum. Bu temeli atıyoruz. Kuru kuruya değil. Bak rahmetle yağıyor düzen. Rahmetle beraber atıyoruz. Allah bereket verir inşallah. Dövme ailesinin de inşallah varlığına daha çok varlık katar diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmaları yapmak üzere saygıdeğer Kaymakamımız Sayın Ekrem İnce'yi arz ediyorum. Sayın Kaymakamım lütfen buyurun.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Bu okulumuzda ilçemize hayırlı olsun diyoruz inşallah. Gerçekten Sayın Başkanımızla beraber 25 tane temel attık. Başkanım 17'yi attık ama öncekilerle beraber ve daha sonra yapacaklarımızla beraber 30'u bulacak. 25 olacak toplam. Ve önceki yaptıklarımızla beraber 30 tane okul.
Ve hep bahsediyorum okul temel atma törenlerinde gerçekten Milli Eğitim Bakanlığımızın organize etmesi gereken yatırımların, milli eğitim yatırımlarının hepsini belediye başkanımız sağ olsun. Onun organizasyonunda siz kıymetli iş adamlarımızla beraber yaptık ve biz de gerçekten açılış 10 civarında Eylül ayında açacağız inşallah. Acaba ben dedim başkanım söylerken Eylül ayı mı söyleyecek diye ben düşündüm ama inşaatla beraber oluşacağı için, çünkü buraya iki tane okul da açtık yakın zamanda. Ama seneye ihtiyacımız olacak. O zaman inşallah seneye Eylül ayında eğitim öğretimin başlangıcında beraber açılışında da bulunuruz. Ben başta belediye başkanımız olmak üzere ve çok kıymetli Dövme ailesine, Mehmet Döğme Beyefendi'ye çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Saygı ve hürmetlerimle sizleri selamlıyorum. Saygılar.
Sayın Kaymakamımıza arz ediyorum.
Temel atmak demek, başlamak demek, işi bitirmek demektir. Bu bölgede okul ihtiyacımız var, atıyoruz, yapıyoruz. Yapımcıyı bulduk. Protokolleri yaptık. Bugün de temelini atıyoruz. Bir sene içerisinde inşallah okulu bitirmiş olacağız. Hayırlı olsun.
Güzel bir temel attık. Bu 17. temel değil mi attığımız? Toplam 25'i bulacak. Hatta geçtiğimiz yıllarla beraber 30 tane temel. Yani Esenyurt'ta eğitim problemini, yani fiziki olarak derslik okul problemini çözdük sayılır şu anda. Birkaç yıl daha biz rahat ederiz ama bu binalarda dolduğu zaman yeniden okullar yapmamız lazım. Başkanla konuşuyoruz. Bundan sonra ne yapacağız? Bu okulları yaptık yeni eğitim faaliyetine geçirdiğimiz zaman. Ondan sonra eski okullarımızı yeniden daha kapasiteli, daha güzel projeli okullar haline getireceğiz ve böylece Esenyurt'ta eğitim gören öğrencilerimizin çok kaliteli bir şekilde eğitim görerek memlekete gelecekte faydalı olmaları için gereğini yapacağız ve o gençlerimizi eğiteceğiz ve milli ve manevi değerlerine bağlı güzel gençler yetiştirerek gelecekte bizlerin yerini alarak memleketimizin milli gelir seviyesini 50 bin, 60 bin dolar, 100 bin dolarlara kadar götürecekler ve biz ve çocuklarımız bu memlekette, bu topraklar üzerinde mutlu ve mutlu şekilde yaşayacaklar. Biz başkana teşekkür ederiz yani her zaman söylediğimiz gibi. Belediye başkanımız çok aktif çalışıyor. Bütün bakanlıkların yapması gereken birçok hizmet de kendisi yapıyor. Biz de bu aktiviteye destek olarak devam ediyoruz. Bakanlık yatırımlarını da yapmaya çalışıyoruz ama başkan bunların çoğunu yapıyor. Başkana da teşekkür ediyoruz. Sağ olun.